Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte siyah havuç kavurması hazırlıyoruz. Bu arada bilmeyenler için hemen arkadaşlar göstereyim. Şöyle, yani pazarlarda falan kolaylıkla bu arada bulabilirsiniz. Şu şekilde oluyor. Babam sağ olsun şöyle doğradı arkadaşlar. Yani rengi bu şekilde bakın. Mor diyen de oluyor. Kırmızı havuç diyen de oluyor. Siyah havuç diyen de oluyor. Ben genelde siyah havuç diye alıyorum. Zaten pazarda da öyle yazıyor. Hemen malzemelerimizi de söylüyorum. 1 adet soğana ihtiyacımız var arkadaşlar. 3 adet siyah havucumuza ihtiyacımız var. Ben şöyle göstermelik olarak çıkarttım bilmeyenler için. Sıvı yağımız bizimle ve tuzumuz bizimle. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman artık bu güzelin hazırlanışına geçiyorum. Tekrardan herkese selamlar, merhabalar. Siyah havuç kavurmamız serviste hazır arkadaşlar. Şöyle hemen öncesini gösteriyorum sizlere. Bakın şöyleydi. Ve şimdiki halini de hemen gösteriyorum. Ve videomu da artık yavaş yavaş kapatıyorum. Sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum. Kesinlikle evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve çok faydalı arkadaşlar. Sofralarınızdan da eksik etmeyin. O zaman dediğim gibi artık videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.